23 yaşındaki Ukraynalı model Darıa Kyrylıuk ile sevgilisi Baran Güneş İzmir Çeşme'de arkadaşlarıyla beraber bir beach club'ta eğlenmişlerdi. Ancak eğlencenin sonu şiddetle bitti iddiası vardı. Darıa Kyrylıuk Instagram hesabından yaralandığı fotoğrafını paylaştı ve mekanın güvenlik görevlileri tarafından şiddete maruz kaldığını söyledi.
31 Temmuz'da meydana gelen olayın ardından taraflar birbiri hakkında şikayetçi oldu. Görgü tanığı ifadesinde Ukraynalı modeli sevgilisi Baran Güneş'in darp ettiğini ve Güneş'i korumak için iftira attığını söyledi.
I've never been hit by my boyfriend, never in my life, and people who are saying that, it's false, it's not true.
Mekanda şişe kırıp kavgayı kendileri başlattı dediler.
No, it never happened. I don't know where they got this idea, never.
Kavga biz otoparka doğru yöneldiğimizde benim Arap arkadaşıma edilen pis Arap gibisinden bir laf üzerine başladı.
I was scared for my boyfriend and I just wanted like this to finish, and I wanted my boyfriend to be out of that.
O aşağı koşarken yaşlı 60 yaşında bir koruma gidip kız arkadaşıma yumruk attı.
Olaydan sonra kaldıkları evin güvenlik kamerasına yansıyan görüntülerde Baran Güneş'in Darıa Kyrylıuk'a şiddet uyguladığı iddia edildi. Ancak manken Kyrylıuk o görüntülerde arkadaşının kendisini sakinleştirmeye çalıştığını söyledi.
I see my face and I start to panic. I thought that I'm never gonna be able to work a model again, so I had a big panic attack. I didn't want to talk to anyone.
Kiraladıkları evin sahibiyle yaptıkları telefon konuşmasını kayda alan çift, ev sahibinin de evde kavga olmadığını onayladığını ileri sürdü.
Ben onu gördüm. Seninle konuştum. İlk seninle konuştum dikkat edersen.
Yani bunlar ne derlerse desinler o evde bir kavga olmadı ki. Evde hiçbir kavga çıkmadı.
Çeşme Cumhuriyet Başsavcılığı Ukraynalı model ve sevgilisinin ifadesini Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığında SEGBİS ile aldı. İki sevgili hem müşteki hem de şüpheli oldular. Soruşturma devam ediyor.